Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. 14 Eylül 2023 Perşembe günü A101 aktüel ürünlerde mutfak çeyizlik gereçlerinin yanı sıra gıda temizlik indirimleri de var. Onları da sizlere tek tek ve net resimlerle anlatmaya çalışıyoruz. Gürçay Rize Harman Çayı 1 kilogramlık ambalajında 69 lira. Ovadan ithal pilavlık pirinç 5 kilogramlık paketinde 90 TL. A101 indirimleri ve resmi katalog fırsatlarında gıda temizlik ürünlerini size derledik. Duru yerli kırmızı mercimek 1 kilogramlık 34,90. Yayla paket margarin 22,50. Duru iri pilavlık bulgur 1 kilogramlık ambalajında 24,50. Tukaş Makedon biber turşusu 16,90. 14 Eylül 2023 bu perşembe bayağı turşular da var. Tukaş kırmızı jalapeno turşusu 16,90. Tukaş'ın bir de kornişon turşusu var. O da biraz daha büyük kavanozunda 39,90. Maret dondurulmuş soslu dana döner 69,90. Sütaş'ın yoğurdu 1,5 kilogramlık kovasında 45 TL. Ekici tulum peyniri 300 gramlık ambalajında 75 lira. Hoş geldiniz bu arada yayınımıza değerli takipçilerimiz, vefalı dostlar. Destek olmak için beğen tuşuna basmanız yeterli. Bir de abone olup video bitince de altına iki satır yorum yazarsanız memnun oluruz. Tukaş kahvaltılık sos 32,90, 300 gram bu arada kavanozu. Şokoley kakaolu fındık kreması ama X large yazmışlar. Aile boyu gerçekten de tam 2 kiloluk kutusu 89,90. Orkid Hijyenik Pet Ekstra Hassas Koruma 28'li 59,90. Viking zeytinyağlı sıvı sabun 750 mililitrelik pompalı şişesinde 19,90'da bunun fiyatı. Viking bulaşık deterjanı da 3 kilogramlık bidonunda 49,50. Lokman çilek reçeli 380 gramlık cam kavanozunda 14,90. Orkide zeytinyağı, sızma zeytinyağı 1 litrelik 199 lira. Yine Orkide'nin zeytinyağı var. Bu da Riviera 1 litre 189 TL. Yani bir kalite farkı oluyor herhalde. Sızma zeytinyağı, Riviera, soğuk sıkım filan değişiyor böyle. Öncü domates salçası 830 gramlık teneke kutusunda 34,50. Altunsa biber salçası var. Acı biber, tatlı biber olmak üzere hangisini tercih ederseniz 650 gram 34,90. Bu indirimler 14 Eylül Perşembe başlıyor. 21 Eylül 2023 tarihine kadar da A101 marketlerde geçerli olacak. Burcu ikili set mayonez ve ketçap seti 39,90.
Asperox'un yüzey temizleyicileri var. 4 farklı kokusuyla her biri 2,5 litredir, 34,90 tanesi. Peros konsantre yumuşatıcılar var. Bunda da 4 farklı koku var. 40 yıkama yapılabiliyor. 29,90 tanesi. Süper Fresh dondurulmuş patates 1 kilogram 72,50. Bahçıvan rende mozzarella peyniri 37,50. Cem dilimli zeytin çeşitleri var. Siyah zeytin ya da yeşil zeytin, her bir kavanozu 49,90. Cem kırma yeşil zeytin var. 1 kilogramlık sağdaki kavanoz 79,90. Yine Cem Ayvalık taş kırma yeşil zeytin var. Bu da 1 kiloluk 79,90. İkisinin de fiyatları aynı. Hangisi damak tadınıza uyarsa tercih sizlerin. Dear Body duş jeli çeşitleri var. 3 farklı kokusuyla pompalı şişesinde 29,90. Arko tıraş bıçağı çift bıçaklı, içinde 5 tane var, 17,90. Didi şeftali aromalı buzlu çay 19 TL büyük ambalajında. 12'li paketinde erikli su her biri 500'er mililitre 43,50 set fiyatı. Vanish Kosla Oxy Action leke çıkartıcı 3 litrelik büyük ambalajında 179 lira. Agis ağda bezi 25 metre 22,90. Agis ağda bandı 55'li ekonomik paketinde 26,90. Agis kartuş ağda çeşitleri var 22,90 tanesi. Agis tüy dökücü köpük, bu da 44,90. Master Farm erik kurusu 25,90. Master Farm kuru incir 39,90. Master Farm kuru meyve gün kurusu 49,90 iken Master Farm'ın bir de normal kuru meyve kayısı var 49,90. Kayısıyı bazıları böyle normal sarı olarak, bazıları da doğal gün kurusu güneşte kurutulmuş olarak seviyorlar. Dimes Cool Lime 1 litrelik 69 lira ama bu yoğunlaştırılmış bir şey. Sulandırıp bunu tüketiyorsunuz. 16 bardak falan çıkıyor galiba bundan. Boli aromalı içecek çeşitleri 3 litrelik limonata ya da karadut 25 TL. Altın Hasat siyah ay çekirdeği 1 kilogramlık ambalajında 67,25. Lupo karamelli marshmallowlu çikolata kaplamalı kek var 19 lira. Albeni XX Large karamelli çikolata büyük ambalajında, böyle gofret gibi düşünmeyin değerli dostlar, 39,90.
Master Potato cips çeşitleri 34,90. Haribo Megamix yumuşak şeker 32,50. Dermokil Peeling etkili ayak maskesi 19,90. Newell göz, dudak ve yanak renklendirici var. 34,90, iki farklı renk tonuyla. Milka çikolata çeşitlerinde de 6 farklı lezzet var. İşte Oreo'lu, fındıklı, bisküvili, sade, çilekli olmak üzere 22,90 tanesi. Bonucci Elipso mini kek çeşitleri onlu paketinde. Bazılarına dilimiz dönmüyor, kusura bakmayın böyle yabancı terimlere. 16,50. Ülker Taç çörek otlu kraker, Taç kraker eskiler bilir. Çocukluğumuzun böyle lezzetli krakerlerindendi. Üçlü paketi 17,50. Ülker Çiziviç zeytinyağlı ve kekikli peynirli kraker 8,90. Biskolata Minis çikolatalı gofret çeşitleri 4,50. Ozmo Hoppo kremalı bisküvi çeşitleri 6,90. Başka neler var arkadaşlar? Seven Days kruvasan çeşitleri beşli paketi 43,50. Şölen Papita drajeli bisküvi çeşitleri 6,90. Seven Stick yumuşak şeker çeşitleri 7,75. Cino bar çikolata, bu da çok böyle eski lezzetlerden. 16'lı kutusu 34,50. Ben özellikle şeftali olanı çok severdim, kayısılı olanı. Seven Stick yumuşak şeker çeşitleri 11,50. Patos Ekstra Çili mısır cipsi 19,90. Ve değerli dostlar, bu da son üründü. Yayını izleyip destek olanlara, beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olanlara çok teşekkürler. Bildirim zili var. Ona tıklayıp tümünü de açın ki böyle yayın olduğunda, video olduğunda bildirim gelsin. Tıklayın ve ilk izleyen siz olun. Çok teşekkürler. Sonraki yayında yeniden oradan buradan kanalımızda buluşmak dileğiyle.